Şimdi ben Remzi Kartal, biz 4 kişiyiz yani aile olarak. Ben daha 5 yaşındayken annemi ve babamı küçük yaşta yani hayatlarını kaybetti. 5 yaşındayken bizim bir tane üvey annemiz vardı. Bize sağ olsun o bize baktı. Bu yaşa kadar getirdi. Ondan sonra ben hep hayatımda yani çobanlıkla bir yerden bir para alıp ailemi geçindirmek için tüm işleri yapıyordum. 5, 6, 7 yıl geçti. Sonra Fero kanki ile bir ara çoban olduk. Yani küçük kuzularına bakıyordum. Benim çoraplarım da yırtıktı yani. Bizim çoraplar yırtıktı. Doğal, hani doğal köyde yaşadığımız için. Sonra ben Fero'ya işte şakasına diyordum işte adalet, işte sefalet, işte rezalet. Yani çorap yırtıklardı. Adalet, işte sefalet, işte rezalet, işte adam gibi adam.
Biz normal işte mesleğimiz çobanlık olduğu için hayvanları otlatmaya götürüyorduk. Bir gün işte çorapları yırtıktı Remço'nun. İşte adalet, işte sefalet diyordu. Çayımız da kaynıyordu. Ben bunu videoya çektim. Remo dedim bak oğlum paylaşayım, belli olmaz belki biz de bir şeyler yapabiliriz burada falan. Yok dedi paylaşma, kendine olan özgüveni yoktu çocuğun. Dış görünüşü yüzünden, yaratılışı sebebinden. Millet de bunu çok yadırgıyordu bunu.
Fazla kamera karşısında ya da biri fotoğraf çeksin yani bir aile bir geziye gittiği zaman ben hiç öyle katılmıyordum öyle şeylerden. Biraz kendimi uzak tutuyordum öyle şeylerden. Hani benim bedensel halimden dolayı biraz utangaçtım çok da.
Mesela hani dış görünüşü işte normal bir kafeye gidiyordu çocuk. Bunu yadırgıyorlardı işte bunun parası var mı acaba? Bu hesabı ödeyebilir mi? Dilenci mi? Yani yaratılıştan dolayı. Biz çektik videomuzu. Ben paylaştım bunu TikTok platformunda paylaştım. TikTok platformunda ben bunu paylaştım. Güzel bir tepki aldık. İshak abi biliyor. Eve geldim. Abi telefonu böyle şarja taktım. Uygulama yok bende. Uygulamayı dahi kullanmıyordum. İçimden bir ses işte şu uygulamayı indir, şunu indir, şunu indir. Ben de indirdim, paylaştım. Bir hesap açtım, paylaştım oradan.
Sonra dedi Ramço oğlum gel bunu bir videoya alalım. Öylesine bak yanımda hatıra kalsın. Ben dedim vallahi kesin paylaşacağım. Beni çekme oğlum, beni rezil etme dedi. Yok oğlum öyle bir şey yok, çekeceğim yani. Mesela sonra bir çekti, TikTok'a atmıştı benden habersiz. Sabah arıyor ben açmıyorum. Arıyor beni ben açmıyorum. Dedim oğlum git senin videonu paylaştım TikTok'ta git bak. İşte o 1 milyon izlenme gelmişti. Ondan sonra millet dedi devam et devam et öyle.
Bir baktım bildirimler geliyor. Ben de dedim herhalde biri beni BIP grubuna aldı. İnterneti bitmiş, bana toplu mesaj gönderiyor. Bir baktım TikTok dedim neyse abi bir bakalım. Bir baktık 7000 görüntüleme falan olmuştu. İshak abi aradım. İshak dedim sen çayı koy abi dedim bir şeyler oluyor. Ben geldim. İshak abiyle oturduk bir çayımızı falan içtik. 2 milyon 3 milyon bir şey oldu tam net hatırlamıyorum ama yani milyonu açtık.
Sonra sabah erken uyandık. Remço'yu aradım. Oğlum dedim git TikTok'a bak da dedim kendine bir bak dedim. Abi bu da bir baktı. Biraz şey yaptı, gönül koydu dedi. Ben dedi sana hani söyledim paylaşma bunu falan filan dedi. Ama yorumları okuduktan sonra işte insanlar olumlu yorum yazınca işte senin kadar temiz bir insan yok, işte güzelsin, böyle devam et falan filan, bu videonun devamı gelsin falan gibisinden.
Ben yorumlara baktım, gayet güzeldi, gayet herkes sevmişti. O yüzden ben dedim neyse bir devamı gelsin bakayım. Eğer bu bir mucize ise o zaman sonra mucizeyi göreceğiz bakalım. Mucize mi mucize değil mi? Aa, doldurma. Nedense bu hayatta en çok sevdiğim şey. Yalarken çok zevk alıyorum. Aa, dişim yok.
Çekmeye başladık. Bu da fazla izin vermiyordu. Hani ben normal video çekiyordum. Yüzü biraz müsait olmadığı için yani insanlar yadırgıyordu, aynalara küsmüştü. Ben bunu çekiyordum işte fazla yakına gelme, yüzümü çekme, uzak dur, işte 20 metre mesafe ver öyle video çek. Ben dedim öyle video çekersem sesin gelmez ki. Öyle öyle derken bugünlere geldik yani çok şükür çocuğun hayatına dokunduk.
İkinci video, yani benim ikinci videomda ne kadar tursil varsa, ne kadar persil varsa, ne kadar domates varsa alayını alacağım, bu bardakları yıkayacağım. İşte oradan geliyordu. Sonra baktık bir tane daha istiyorlar. Neyse ben dedim son kez yapacağım. Sonra gitme bir yere, gidersen ölürüm ben. Ha. Onu yaptığım anda artık yani tüm Türkiye beni tanıdı diyebilirim. Gitme bir yere, gidersen ölürüm ben.
Görme engelli olmama rağmen Allah'a şükür yani böyle teknolojiyle iç içeyim. Küçüklükten beri böyle aşikarım bu şeylere. Bir de çok iyi anlıyorum YouTube boyutunu. Bir de Instagram, TikTok ve YouTube'un bütün güvenlik şeyleri bende yani. Ben ilgileniyorum bu konuyla. Sadece onlara düşen işte bir şeyler paylaşmak. İşte köyde daha önce de sosyal medyayla ilgileniyordum. Benim işte bir köy sayfam da vardı. İşte oradan çok iyi anladığım için bunlarla beraber oldum. Bir de kendileri çok saf olduğu için mecburen birinin ilgilenmesi gerekiyor. Yani kısaca şöyle diyeyim, ben onların beyniyim, yani beyin takımı gibi bir şey yani. Onlarla ilgilenmemin sebebi de kimse tarafından yani kandırılmasın ya da işte şuraya buraya çekmesinler. Biliyorsun ki ilk bir fenomen olunca Ailesi çıkıyor ya da biri çıkıyor, kandırıyorlar. O yüzden araya girdim. İşte bu hem şu anda menajerlik yapıyorum hem de yöneticilik yapıyorum. Bir de YouTube hesabıyla ilgileniyorum. Video montajlarını hani görme engelli olmama rağmen ben yapıyorum, ilgileniyorum. Bugüne kadar hep ben yaptım montaj konularını. Hani deseniz ki nasıl yapıyorsunuz? O da Allah'ın bir vergisi diyelim. Yani bazılarına göz veriyor, akıl vermiyor. Bazılarına akıl veriyor, göz vermiyor. Bu da öyle gibi bir şey yani.
Ferru! Su içiyorum, hıyar görmüyor musun lan? Şimdi yani eskiden millet beni pek o kadar iyi karşılamıyordu. Hani nasıl diyeyim, karşılıyorlardı ama mesela köyden demeyelim ama bir şehre gittiğim zaman böyle utangaçlık yaşıyordum. Mesela bir lokantaya gittiğim zaman acaba bu adamın bana karşı görüş açıları nasıl bir şey? Yani mesela şimdi o ne diyor bana? Böyle yani kendimi çok yargılıyordum o şekilde.
Neden dişlerden dolayı mı? Neyden dolayı?
Yani kilosuzluktan dolayı, işte dişsizlikten dolayı, biraz kulaklarım büyük olduğu için. <laughs> O yüzden biraz kendimde yani kusur arıyordum. Şimdi kusur olmasına rağmen ama insanların bana karşı iyi niyetli olduklarını gördüm. Hani böyle komik, neşeli, eğlenceli biri olduğum için böyle ben de kendimi daha çok sevmeye başladım yani.
Başlamadan önce de şey yapıyordum. Bende bir tane videosu var. Normal şeyde çalışıyordu. Yolda çalışıyordu. Eskavatör yağcılık yapıyordu. Onu oradan bile Remço diyordum. O çok eskiden ben hep buna Remço diyordum, Remço diyordum. Videoyu çektikten sonra baktım yani bir isimlerimizin bir kısaltılmış şeklini buldum. Ferhat dedim, Fero olur. Remzi, Ramço olur. Öyle birleştirdim. Öyle doğdu gitti. Şimdi de aynı. Şimdi de askere gittim, geldim. Çok şükür kazasız belasız bitirdim. Şimdi geldim yine devam yani video çekiyoruz, hayvancılıkla uğraşıyoruz. İşte babamıza, ailemize destek olmaya çalışıyoruz. Yine devam.
Şimdi TikTok'ta 2 milyon 200 bin takipçiye ulaştık. Instagram'da da işte 307 bin civarlarında bir takipçiye ulaştık. YouTube'da 200 binde. Allah'a şükür şu anda iyi gidiyoruz. İnşallah pes etmeyiz. Önümüzdeki harika videolarla inşallah takipçileri memnun edeceğimizi düşünüyoruz. Bir o kadar eğlenceli, komik, doğal. Yani bu köyün işte doğal yerlerini, işte bir günlük hayat nasıl geçiyor bu köyde ya da işte onlar çobanlıkla başladılar. Onun gibi vesaire videolar. Bir de biz takipçilere önem veriyoruz. İstatistiklere göre video üretmeye çalışacağız.
Şu an köyde çıkmayı yani ben 6 sene İstanbul'da kaldım. Bir gün bile yaşadığımı hissetmedim yani. Fazla düşünmüyorum. Eğer yani işimiz olursa gideriz, geliriz ama orada yani yaşamayı hiç düşünmüyorum. Ramço!
Ferru!
Zirveye çıktın mı oğlum?
Alçak herif niye beni zirveye çıkardın?
<laughs> Niye lan?
Yükseklik korkum var lan.
<laughs> Tamam lan, tamam hadi tamam.
Merdiven getir aşağı ineceğim. Hadi. Şimdi mesela ben ünlü olduktan beri mesela bir merkeze gittiğim zaman insanlar gelip benimle fotoğraf çekiyor. İşte abi bir fotoğraf çekebilir miyiz? Ya da lokantaya gittiğim zaman mesela bu bizden olsun. Bunlar hepsi güzel şeyler. Sağ olsun yani bu güzel dostum Ferruh sayesinde oldu. İyi ki yaptı ya, güzel. Ben sevdim ya ama inşallah daha iyi yerlere geleceğiz. Yani biz aslımızı unutmayanlardanız yani. Biz mesela ünlü olduk ama yani hiç şehirleri tercih etmedik. Çünkü köyümüzü seviyoruz, köyümüzle gurur duyuyoruz. Ama sadece şebeke sıkıntısı var ya. Vallahi bir şebeke sıkıntısı, Turkcell olsun, AB olsun, Vodafone olsun. Gelsin de bize bir direk koysun. <laughs> Ya şimdi mesela ben bir video çektiğim zaman işte direğe tırmanıyorum ya da ceviz ağacına tırmanıyorum ya da çatıya çıkıyorum. Vallahi dağın başına çıkıyorum. Mesela nerede tepe olursa oraya çıkıyoruz. Ancak zar zor çekiyor.
Ne yapıyorsun lan?
15 kişiye soldurdum, vurdum vurdum soymadım.
Allah belanı versin.
Şimdi biliyorsun ki Ramço garibanlıktan geldi. Fero da aynı şekilde. Fero onun için çok şey yaptı. Yani vesile oldu bir nevi. İşte garibanlıktan geldiği için garibanın halinden iyi anlıyor. Yani fakir fukaranın halinden iyi anlıyor. Bir de annesi babası vefat ettiği için bu konulara yani hakim. O yüzden biraz duygusal boyutu var Ramço'da. O yüzden mesela sosyal biliyorsun projeler oluyor. Onlara katılıyor ve onları yapıyor. Bazı ailelere elinden geldikçe yardım etmeye çalışıyor. Gerek TikTok'ta kazandığı para, gerek Instagram'da, gerek YouTube'da kazandığımızın buna emin olun ki yarısını, yani üçte birini paylaşabiliyoruz. Durumu olmayan ailelerle. Hani elimizden geldikçe bir şeyler yapıyoruz.
Şimdi benim hayatımda en zorladığım anlar mesela benim babam ve annemin beni 5 yaşında bıraktığı zamanlardır. Orada biz büyük mücadele verdik yani buralara gelene kadar. Mesela daha 5 yaşındayken, 6 yaşındayken yetiştirme yurdundan geldiler. İşte dedi ya siz bunlara bakmazsanız bize verin, biz bakacağız. Benim de bir tane üvey annem vardı. Yani sağ olsun o da bize baktı. Bir sakat yani o da kendisi. Aylık 500 TL alıyor. Biz 500 TL ile idare ediyorduk ama Allah'a şükür şimdi Ferruh dostumla güzel bir yola baş koyduk.
İnşallah bu yolun devamı da güzel olur her şeyi yani. Ama bakalım, biz TikTok'a başladığımızdan beri, YouTube'a başladığımızdan beri orada bir abur cubur alıyoruz yani Allah'a şükür. Biz oradan paramızı alıp yani bir ailemin bir sıkıntısı olduğu zaman geçindiriyorum. Fenomen olmadan bile birini gördüğüm zaman, mesela merkezde birini gördüğüm zaman param 5 TL'm olsa bile dahi ben yani yemek yemezdim. Onlara gerçekten verirdim. Mesela durumu kötü bir aileyi gördüğüm zaman benim içim el vermiyor. Çünkü biz de oradan geldik. Yani onların neler yaşadığını çok iyi biliyoruz.
Korkmayın sayın yolcular. Lütfen korkmayın. Frenler çalışmıyor ama araba gidiyor. Hiç telaş yapmayın.
Projelerimiz var. Video yapmaya devam. Böyle kısa kısa YouTube için de aynı o şekilde işte kendi coğrafyamızı, kendi memleketimizi anlatan videolar, işte bir günümüz nasıl geçiyor, hayvancılıkla nasıl uğraşıyoruz, hangi şartlarda şey yapıyoruz, hepsini çekmeyi düşünüyoruz.
Biz daha iyi yerlere gitmek için kendi emeklerimizle daha güzel yerlere gelelim ki daha güzel yerlere gidelim. <laughs> Alo. <laughs>